Sibel Hanım, değerli oğullarınız için başta ekibim adına çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gökhan, kaç basıyorsun abi? Bir dakika dur. Pres, kaç pres?
Yani göğüs pres diyelim mi? Bench press diyelim mi ona? Çünkü hani tamam yani hani kaç basıyorsun çok genel bir soru.
Bench press midir? Ben tam hakim değilim. Çok genel bir soru oldu, pardon, özür dilerim.
Evet. Yani kola az basıyorsun, omuza fazla basıyorsun diyebilirim. Ama göğüste mesela en son bıraktığımda 120 basmıştım.
120 mi?
Evet. Yani şu yatıyorsun bench sehpasına nizami göğüs presi.
Sen de.
Selen, inanıyor musun buna?
Niye inanmayayım?
120 basabilir mi bir insan?
Selen biliyor.
Herhalde canım.
Ya aynı dizide oynuyorum diye bunu bana yapmayın.
Şimdi şöyle bir şey var, onu söyleyeyim. Biz çekimlere başlamadan önce tabii ki de ön hazırlık oldu. Bunun okuma provası bilmem ne. O zaman ben Gökhan'ın vücudunu biliyorum. O bunun iki katıydı.
Nasıl ya?
Tabii canım.
Nasıl yani?
Yani yalan söylemiyor kilo verdim derken. <laughs>
Bizim reklamlarımızı izlediniz mi hiç?
İzledim.
Geçen hafta bir Gökhan Keser gülüşü sattık. O zaman ne diyoruz? Hangi kamera? Siz de Gökhan Alkan gibi diri, dipdiri ve presli bir vücuda sahip olmak ister misiniz? Siz, siz, ya siz ister misiniz? Ya erkekler, siz Gökhan gibi bir vücuda sahip olmak ister misiniz? Kızlar, size de soruyorum. Gerçekten ister misiniz? O zaman Gökhan'ı sahneye davet edelim mi? Hayır, hayır. Bir dakika.
Şimdi evet.
Öncelikle lafını balla kesiyorum, özür dilerim. Şu mesajı vermem gerekiyor. Nasıl sigara sağlığa zararlıysa spor da ısınmadan yapmayın.
Evet.
Kurban olayım yapmayın. Gökhan, bir sporcu nasıl ısınır önce? Yani önce kalkarsın sabah, evet.
Evet. Sporun devinimi sabah başlıyor. Ya uyandın. Önce güzel bir kahvaltı yapman lazım. Protein ağırlıklı.
Nerede yaparız? Karaköy'de falan.
<laughs> Yani evde olması lazım aslında. Çünkü 10 tane yumurta Karaköy'de istediğin zaman abi ne yap?
10 tane yumurta mı?
Evet. Yani işte yumurtanı yedin. Akabinde bir iki saat sonra bir karbonhidrat takviyesi alman lazım. Karbonhidrat yemen lazım. Antrenmana 3'te gidiyorsan mesela. 10'da kalktın, kahvaltı yaptın. 12'de karbonhidratını aldın. Sonra antrenmana 1 saat kala yine biraz karbonhidrat, biraz protein. Sonra bir kahve içtin. Türk kahvesi ama.
Selen'le 5 dakika lak lak. O çok iyi geliyor.
Sonra işte <laughs> o enerji aslında, o doğal enerji veriyor sana antrenmandan önceki.
Karna çok iyi geliyor. Bölgesel.
Ondan sonra da antrenmanını yapıyorsun. Aynı heyecan antrenmandan sonra devam ediyor.
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Kaldıramayacağım ya, o yüzden anlatıyorum işte.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Önce bir Gökhan nasıl ısınıyor bir onu görelim. Bir görelim. Devam, devam. Görelim. Dur bakayım. Bir dakika.
Aldın ya enerjiyi.
Ha, aldım.
Arkadan da enerji de geldi. Buradan <laughs> da geldi.
Arkadan enerji geldi. Evet. İşte spor anlayışı, evet. Evet.
Geldi. Artık başlayabilirsin. O son harekette hazırım abi.
Sen böyle mi hazırlanıyorsun peki?
Ya şöyle söyleyeyim, ben gittiğimde önce bir 5 dakika kardiyo yapıyorum kan dolaşımını hızlandırmak için. Ondan sonra da bir açma germe yapıyorum. Tabii ya, ısınmadan spor felakettir, öyle söyleyeyim.
Ben nasıl ısınıyorum bir görelim mi?
Evet.
Yeter. Buyur.
Buyuralım tabii de şimdi yapacağım hareket.
Çocuklar yatağına mı geçsin, ne yapsın? Ekranları başındakiler.
Hayır şimdi bu kiloyla
Ya birazdan bir hareket yapacağım, dağılalım gitsin ya <laughs> falan tarzı.
ayaktayken bu barla, bu halterle evet.
Gökhan kaldıramayacağım de canımı ye.
Evet kaldıramayacağım ama neden kaldıramayacağımın açıklamasını yapıyorum. O kadar anlattın ki Gökhan gibi bir vücut istiyor musunuz?
<clears throat> Evet.
Siz de onun gibi olmak istiyor musunuz? Dedin ya.
Dedim.
Şimdi bunu kaldıramayınca diyecekler ki
Bence kaldırır Gökhan ya. Gökhan kaldırır. Gökhan kaldırır ya. Kaldırır. Hadi Gökhan. Ver müziği. En azından dene. En azından dene. En azından dene. Yes. Evet. Hadi artık. Hadi. Dur orkestra dur. Gökhan rica etsem mikrofonu tutar mısın?
Tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.